Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Güzel bir puzzle'la yeniden karşınızdayım. Evet, metal bir puzzle'ımız var. Şöyle göstereyim. M şeklinde iki tane bakın. Ters çevirdiğimizde W şeklinde oluyor. Arka tarafı şöyle U şeklinde. Bu iki metali birbirinden ayıracağız ama zorlanmadan ayıracağız. Şöyle bakın, hiç çıkmayacak gibi duruyor. Şöyle zorlayarak çıkabilir ama bu şekilde istemiyoruz. Bakın şöyle rahatça çıkması gerekiyor. Şöyle biraz karıştıralım. Nasıl çıkabilir acaba? Bakın şöyle çıkmıyor. Şöyle deneyelim. Evet. Bunu daha önceden elinize geçmiş olabilir. Karıştırmıştırsınız. Çözemeyince bu imkansız deyip kenara atmış olabilirsiniz. Evet, şimdi bugün size bunun nasıl çözüldüğünü ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bir tane metale bakın şu şekilde e, küçük U'lar yani V şekilleri, W şekli bana bakacak şekilde şu şekilde tutuyorum. Diğerini ise bakın tam tersi ama şu M'nin benden tarafı olacak şekilde bakın arka taraftaki büyük U'nun değil M'nin benden tarafı olacak şekilde tutuyorum. Ve şu arayı şu küçük araya geçiriyorum. Bakın şuraya geçirdim. Şimdi bunu şu ileri doğru itiyorum bakın şu şekilde. Evet, ittim ve yukarı çevirdim. Şu hale geldi bakın. Şimdi bunu yukarı yavaşça çıkartıyorum ve çıkıyor. Evet. Şimdi tekrar tak karıştırdım. Evet. Tekrar yapıyorum bakın. Dikkatlice izleyin. Şu küçük U'lar, iki tane küçük U'lar bana bakacak şekilde, benden taraf olacak şekilde tuttum. Diğerini bakın tam ters bir şekilde M şeklini aldı bakın. İki tane küçük N şeklinde. Bunu şu küçük yere alıyorum. Şu küçük U kesimi alıyorum. Şu uç kesimi ileri doğru yerleştiriyorum. Şöyle dikliyorum ve yukarı doğru çektiğimde bu güzelce çıkıyor bakın. Bakın çok rahat bir şekilde girip çıkıyor. Bu pozisyona getirmemiz gerekiyor. Bu pozisyona getirdikten sonra rahat bir şekilde çıkartıyoruz. Bu metal puzzle'ların diğer modelleri de var. Onlarla alakalı da videolar çekmeyi düşünüyorum. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Kanalıma bekliyorum. Daha fazla içeriklerimle sizlere güzel bir kanal sunmaya çalışıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.